Saat 7, hava hala karanlık. Üstümde 2 çorap, bir tişört, 2 kazak, mont ve battaniyeyi andıran bir kaşkol var. Bayağı soğuk gerçekten. Şimdi konsolosluğa gidiyorum. Yapacak bir şey yok yani. Elimden geldiğince bir çaba sarf edeceğim. Umarım başarabilirim. Muhtemelen dışarıda çok fazla çekemeyeceğim. Çünkü birincisi kamera donuyor, ikincisi ben donuyorum. Konsolosluğun açılmasına daha yarım saat falan olduğu için şu an McDonald's'ta kahvaltı edeceğim. Bugün çarşamba, yani önümde iş günü olarak pazartesiye kadar çarşamba, perşembe ve cuma var. Şu an gidip bana bu işlemi bu iş 3 iş gününde yapıp yapamayacaklarını öğrenmeye çalışacağım. Yapamazlarsa evet, hani bilmiyorum yani yapabileceğim sanırım bir şey kalmayacak. Ama umarım yardımcı olabilirler bana, şans dileyin. Sonuç itibariyle vizeye başvurdum ve dilekçe yazdım. Pazartesi sınavlarım gereği Türkiye'ye dönmem gerekiyor. Bana vizeyi en kısa süreçte verebilir misiniz diye. Yani şu an artık benden değil, her şey tamamen konsolosluğun insafına kalmış halde. Yani muhtemelen siz bu videoyu izlerken ben bilgisayarın karşısında oturmuş vizemi takip ediyor ve bildiğim bütün duaları <laughs> okuyor olacağım. Yani bilmiyorum ya, içim şu an bir iyi yani. Umarım gerçekten 6. hissim beni yanıltmaz ve sonuç itibariyle işlerim gerçekten hallolur. Çünkü çok uğraştım ya, bilmiyorum yani düşünsenize buraya bunun için geldim. Bu arada şu an inanılmaz güzel bir şekilde kar yağıyor. Hava çok soğuk değil yani muhtemelen -2, -3 falan. -7 falan olunca yani dünkü gibi çok soğuk oluyor. Ama yine de kameram donmak üzere, lensi dönmüyor. Onun için bu arada şu an bir çöp kutusunun üstünde duruyorsunuz. Bu da böyle bir bilgi ve evet, biraz daha sıcak bir yerde görüşmek üzere. Спасибо.
Şu an böyle şehrin gerçekten en merkezine geldim ve metro kullanarak geldim. Moskova metrosu dünyanın bence en karışık metrosu olabilir. Çünkü yani şehrin neredeyse her yerine metro ile ulaşabildiğiniz için gerçekten çok çok büyük bir sistemi var ve metro içinde aktarma yapa yapa gidiyorsunuz. Ama yani bana <laughs> sağ olsun yardımcı oluyorlar bir şekilde. Bilmiyorum ya, bir gün Moskova'da şu şekilde tek başıma gezeceğimi söyleseler herhalde inanmazdım. Hatta biliyor musunuz, daha 2 gün önce bana Moskova'da tek başına gezeceksin deseler herhalde yine de inanmazdım. Şu an Büyük Tiyatro adında bir tane tiyatronun önündeyim. Hatta geçen sene, daha doğrusu daha bu sene yazın geldiğimizde de buralardan geçmiştik ve bir tane Polaroid resmim var. Bu tiyatronun resmi. Sanırım Moskova'da 2 gün vlogumda vardı o. Sizinle konuştuktan sonra yaklaşık olarak bir saat geçti. Bu sürede mağaza gezdim, şapkamı kaybettim. Şapkamı buldum ve ne yapacağıma hala karar veremedim.
You said to stay because it's freezing cold outside, and when you breathe it turns to ice. And I just couldn't help but smile. And I turned to look at you, and I swear it wasn't planned, but we were frozen in that moment. So I took you by the hand and I kissed you. On a cold October night, when the snow is falling lightly, right when I kissed.
Geçen sene Kızıl Meydan'ın yaklaşık gerçekten tam buralarında yürürken ve yine Türkçe konuşurken biri bana arkadan gelip Türk müsünüz demişti. Belki bu videonun yani bu kısmını hatırlayanlarınız vardır <laughs> aranızda. Eğer o videoyu izlemek isterseniz linkini aşağı bırakırım, Moskova'da 2 gün videosu. Ama tabii o zaman hava sıcaktı. Şu an kamerayı tutarken ellerimi açamıyorum. Görüyorsunuz zaten kıpkırmızı. Ama gerçekten üşümüş olmam dışında çok çok daha büyük bir sorunum var. O da kameranın ışığı yanıp sönüyor. Bu da kameranın <laughs> şarjının bitmiş olduğu anlamına geliyor. Şimdi artık hani gerçekten kameranın ışığı sürekli yanıp sönüyor. Fakat bir tane kafe bulmaya gidiyorum. Orada hem telefonumun hem kameramın şarjını dolduracağım. İnternete bağlanıp annemlerle iletişime geçeceğim. Çünkü ne annemle babam şu an nerede olduğumu yani nerede olduğumu bilmiyorlar derken hani Moskova'nın neresinde, ne yaptığımı, işlerimi halledip halledemediğimi bilmiyorlar. Çünkü telefonum yok. Daha doğrusu sim kartım nedense çalışmıyor. Normal çalışıyor olması gerekiyordu. İnternetim zaten yok. Fakat iletişime geçmek için bu arada annemin arkadaşının çocuklarında kalıyorum. Bana eski bir telefon <laughs> verdiler. Burada sim kart var.
Bu şekilde iletişime geçiyoruz. Sizinle konuştuktan sonra yine en az bir 2-2,5 saat falan oldu. Çünkü bayağı bir süre kafede oturup şarjımı doldurdum ve artık şarjım full, gezmeye <laughs> devam edebilirim. Kızıl Meydan'ı geçince çok güzel bir nehir ve oradan geçen bir köprü falan var. Oraya gitmek istemiştim fakat Kızıl Meydan'dan geçiliyor. Yani en azından kestirme olarak. Ama Kızıl Meydan'ı kapatmışlar ve 7'ye kadar saat, yani akşam 7'ye kadar da kapalı olacakmış. Bir tane polise sordum. O da dedi ki bütün meydanı dolaşıp yine oraya çıkabilirsin. Moskova'nın o taraflarını bilmiyorum ama bence kaybolmam. Yani herkes buradan yürüyor zaten. <laughs> En kötü ne olabilir? O zaman sizinle beraber oraları gezmeye gidebiliriz. Bu arada eldiven getirmemek gerçekten akıl kârı değilmiş. Ellerimin kırmızılığı belli oluyor mu bilmiyorum ama böyle böyle neredeyse hissetmiyorum.
Days are gone, and I'm right where I belong, where I belong. Time goes by and every day is something new. And though the cold has turned to summer, I'll be right up next to you. I don't know how I could live any other way. I'd be lost with no direction if it wasn't for the day that I kissed you.
Fakat ben şuraya geçmek istiyordum ve oraya şuradan geçiliyor ve orası da kapalı. <laughs> Hayattaki şansım. Kızıl Meydan'ın kapalı olma sebebi 4 Kasım'da çok büyük bir bayramın olmasıymış ve şu anda onun kutlama hazırlık çalışmaları yapılıyormuş.
On a cold October night, when the snow was falling lightly, right when I kissed you. My lonely days are gone.
Saat şu an akşamüstü 5 oldu ve akşam yaklaştıkça da hava inanılmaz soğumaya başladı. Şu an ellerimi artık gerçekten hiçbir şekilde kullanamıyorum. Bu nedenle vlogu artık bitirmeyi düşünüyorum. Buradan zaten eve gitmeyi planlıyorum artık. Bugün oldukça yorucu, dolu dolu geçen bir gün oldu. Sizinle muhtemelen yarın görüşürüz. Görüşemeyebiliriz. <laughs> Vize durumuma ve moralime bağlı olarak. Ama umarım olacak diye umuyorum yani gerçekten. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.